Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. An itibariyle Trovo'da canlı yayındayız. Tam tamına 50 TL'lik bir ödüllü turnuva yapıyoruz. Köy binası 14 turnuvası. Toplamda 16 katılımcımız vardı. Şu an elemeler oldu, oldu, oldu. Artık yarı finale geldik. Son 4 kişi kaldı arkadaşlar. Toplamda 6 tane savaş izleyeceğiz. Bu nasıl olacak? İlk başta yarı finaldeki 4 kişinin savaşına bakacağız. Sonra da finaldeki 2 karşılıklı savaşa bakacağız. Birinciyi de göreceğiz. Daha sonrasında da onun ödülünü vereceğim. Daha fazla turnuvaları görmek istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu şekilde ödüllü turnuvalara katılmak istiyorsanız da buyurun Trovo'ya gelin. Bir adet hesap açın, beni takip edin. Canlı yayınlara da katılın arkadaşlar. Şu an yarı finalde kimler kaldı? Hemen söylüyorum. Maskeli ile Muhammed'in mücadelesini izleyeceğiz. Daha sonrasında da Samet'le Aslı Berat'ın savaşlarını izleyeceğiz. İlk olarak Muhammed vs Maskeli ile başlıyoruz. Maskeli savunuyor, Muhammed saldırıyor. Maskeli'nin kullanmış olduğu düzen bu şekilde arkadaşlar. Muhammed'den ne geliyor? Şifacı var, süper atıcı var. Bu ne demek? Koruyucu yürüyüşlü bir süper atıcı saldırısı olacak. Zeppelin bulunuyor. Alev atıcıyla mı, uçan kışlayla mı saldıracak dedim ama galiba Zeppelin tercih etmiş değiştirmezse. Sağ taraftan bir koruyucu yürüyüşü, sol taraftan da bir bebek ejder temizliği görüyoruz. Orta taraftan süper duvar kırıcı atıldı. İçeri doğru sokulacak askerler. Şimdi koruyucu iyice temizliğini yapıyor. Dış taraftan bir Pekka gönderdi. Şu an koruyucu Pekka'yı gördü ve Pekka'ya desteğe gitti. Bence çok hatalı bir hamle oldu arkadaşlar. Başlangıç olarak direkt faille başladı. Direkt merkezden orduyu gönderip daha sonrasında Pekka cadıyı atması lazımdı. Fakat ufak bir hata olduğunu söyleyebilirim. Tomruk kullandı. Zeppelin'i iptal etti. Tomruk duvarları parçalıyor. Bir yandan zıplatmayı da atıyor. Kraliyet şampiyonu gönderildi. Daha sonrasında askerler yani süper atıcılar gidiyor ama arka tarafında şifacı olmadan ne kadar direnecekler? Soru işareti. Koruyucu tamamen farklı dünyada alt tarafta takılıyor. Rakip kraliçeye doğru geldiğinde aklı yerine geldi birazcık. Tabi onda da suç yok. Burada suç Muhammed'de ama orduya güzel katıldı. Vallahi güzel katıldı. Şu an iyi toparladı. Bir öfke daha geliyor. Oradan belediye binası alınacak. 2'yi kurtardı gibi bir görüntü var. 3 gelir mi? Şu an bunu düşünüyoruz. Koruyucu vallahi savaşı kurtardı. Kaya Saçar iniyor arkadaşlar. Barbar Kral Öldü zaten süper atıcılarla birlikte. Kraliçe belediye binasının zehrinde dış taraftan balonlar atıyor ve şifacıların itilmesini engelliyor ama kraliçe orada dayanamayacak. Barbar kral var, koruyucu var, X'ey var, özellik var. Pardon, aha. Kraliçe oradan çıkarsa, şifacılar canlarsa 3 gelir mi lan? Ama temizlik askeri kalmadı. Süre problem yaratır mı? 1 dakika kaldı. Ulan Muhammed güzel topladın lan savaşı. Vallahi güzel topladın. Koruyucuyla birlikte kraliçe cebelleşiyor. Ama sürenin yetmesi imkansız arkadaşlar. Burası komple temizlenir. Buradan da şuraya kadar alır. Hadi diyelim ki Tesla'ları da indirdi. Daha arkada büyü fabrikası iniyor. Şuraya ulaşması zor. Duvarları parçalayacak da buraya gelecek de sıkıntı. Ama şurada bir bebek ejderi olsaydı elinde bebek ejder direkt burayı komple alırdı. Yüzdelere bakılacak. Belki de tabii ki yüzdelere bakılmaya da gerek kalmayabilir. Maskeli 3 yıldız atarsa bu savaşı kazanacak arkadaşlar. Şu an Muhammed yüzdesini yükseltebildiği kadar yükseltmeye bakacak. İksir deposu da iniyor. Oradan iksir toplayıcıyı alır. Tesla'yı alır. Koruyucunun çok az canı var ama kraliçe oraya vurmaz. Koruyucu belki vurur. O da vuracağını sanmıyorum. Kraliçeye eşlik ediyor. Son 3 saniye sonuna kadar bekledi. Tesla'yı alamadı. %87 ile savaşı tamamladı. Bakalım maskeli neler yapacak. Maskeli saldırıya geçiyor arkadaşlar. Kendisinden bir süper ejder saldırısı görüyoruz. Bir adet elektroyla dış taraf temizleniyor. Sol taraftan bir süper ejder bırakıp kalan süper ejderleri merkezden yapıştırdı. Bir adet öfke geliyor. Koruyucu özelliğini bastı. Tüm süper ejderleri içerisine aldı. Güzel ama bu süper ejderler çılgınlarca dışarı kayacaklar. Acilen bence şuradan barbar kral kraliçe desteği gelmesi lazım. Merkezde bir öfke geldi. Bir adet dondurma geliyor. Hava savunması ve kartal topu donduruluyor. Zeppelin mevcut elinde. Üst taraf yıldırımla yıkıldı. Barbar kralla kraliçeyi gönderdi. Bekliyorum ki Zeppelin nereden gidecek? Belediye binasını indirebilecek mi? Evet, burada da bir dondurma kullanıldı. Açıkçası pek istediği gibi ilerlemiyor diye düşünüyorum ama sol taraftaki süper ejderler güzel hasar bırakıyor. Kraliyet şampiyonu da geldi. Belediye binasını alır tahminimce. Tekli cehennem odaklandı. Bir tane dondurma gelmesi lazım derken Zeppelin'i yolladı. Anam anam tazı çıktı. Tazı bayağı büyük bir problem arkadaşlar. Orada kraliçeyi, kraliyeti esir aldı, oyalayacak. Şimdi Zeppelin indi. Belediye binası her türlü inecektir. Orada bir problem yok. Yetiler kaya saçarı da alıyor. Abi yetilerin verdiği hasar muhteşem ama. Bomba kulesini aldı, bir tane de inşaatçı kulübesini aldı. Bu arada kraliyet de hayatta, kraliçe de hayatta. Bunlar tazıyı parçalamışlar. Ama ikisinin de özelliği var.
Ama ve lakin baktığımızda 3 yıldızın imkansız olduğu bir saldırı. Şu an takip ettiğim %89'u geçip Muhammed'i yenebilecek mi maskeli? Galiba geçemeyecek gibi bir görüntü var. Çoklu cehennem iniyor abi. Kraliçenin özellik kullanılmıştı. Barbar Kral'ın kafasına geldi. Şu an kraliyet şampiyonu da kasırgaya tutuldu. Oradan Kaya Saçar da kraliyeti eritti. %79'la savaşı tamamladı. Finalin ilk ismi Muhammed oluyor. Şimdi de Samet vs Aslı Berat'a geçiyoruz. Buz tazısı tazı balon saldırısı geliyor. Samet'ten Psiko Drift isimli hesabıyla Aslı Berat'ın düzeni de bu şekilde arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Tazı gönderildi, balon atıldı, balonlar havanı indiriyor. Zeppelin ilerliyor, kaya saçar sıktı, koruyucu sıktı. Nereye kadar gidecek? Bence istediği noktaya gayet güzel indirdi. Bir adet görünmezlik ve öfkeyi patlattı. Oradan bir görünmezlik daha geldi. Belediyeyi her türlü alacaklar. Abi muhteşem bir bölüm aldı. Öyle söyleyeyim. Hava savunmasını da indirdi. Süper büyücüler çıldırmış durumda. Rakip kraliçeyi indirecekler mi? O kadar da değil diyorum. O kadar da değil ama bayağı hasar bıraktılar. Köyün %16'sı silindi haritadan. Öyle söyleyeyim. Klan Kalesi'nden bir adet tazı çıktı. Şu an balon ile havan temizleniyor. Kraliçe ile de tazı köşeye çekiliyor. Orada bir adet zehir büyüsüdür. Ufak tefek temizlik işlemleri olacak. Sonradan bakalım saldırı nereden başlayacak arkadaşlar. Zehiri gönderdi. Tazı direkt eriyor. Köpecikler çıktı. Şimdi buz tazısı, tazı, balon. Güzel. Severiz tazı balon değil mi? 3 yıldız gelecek mi gelmeyecek mi onun derdindeyiz. Buz golem de geldi. Barbar Kral'la bitişik yol kesildi. Bir adet süper duvar kırıcı atıldı. Kraliçe içeri doğru selamun aleyküm dedi ve X yayına doğru ilerliyor. Barbar Kral da bu tarafta. İyice yol daraltılıyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz şu kutucuk, büyük kutucuk temizleniyor. Abi matematik problemi gibi oldu. Şurada bir dikdörtgen var. Yanında bir dikdörtgen var. İçinde kutucuklar var. Hani problemler olur ya böyle. İşte şu kare içinde kaç tane daha kare vardır falan. Onun gibi oldu. Bu arada Barbar Kral kraliyetle birlikte çoklu cehenneme girdi. Rakip kraliyet şampiyonu temizleniyor. Orada bir adet dondurma atıldı ve tazı balon işleme girdi. Tazı önden tanklıyor. Alt taraftan da buz tazısı geldi arkadaşlar. Balonlar peşi sıra gönderiliyor. Üst taraftaki çoklu cehennem kulesi erimedi. Şu an o büyük bir problem yaratabilir. İzlemedeyiz. Koruyucunun özellik kullanıldı. Kartal topundan kaçıldı. Kartal topunun da bir an önce inmesi lazım.
Evet, Kaya Saçar'a doğru ilerleyen bir balon kombinasyonu var. Buz tasıyla birlikte. Hızı da yapıştırdı. Şu an Kaya Saçar da an itibariyle indirildi. Köpecikler falan temizliyor. Buz tası en önde, parçalanmadı arkadaşlar. Arka tarafta ağır savunmalar var. Yüzdesi güzel bir savaş, onu söyleyeyim. Şu an hız büyüsünün içerisinden tekrardan kartal topuna gidiş sağlanıyor. Çoklu cehennem donduruldu. X yayı arka tarafta. Minyonlar aşağıyı temizliyor ama altın deposunu almakta zorlanırlar. Şu buz tası bir patlamak bilmedi. O bayağı bir geriletti. Balonda kalmadı şu an elinde. %89'da bir saldırı. Kara iksir sondası da iniyor. Bu tarafta iniyor. Koruyucu sıkıyor. Baykuş sıkıyor. Son 2 saniyeye giriliyor. İnşaatçı kulübesi inmedi. %93 ile savaşını tamamlıyor. Sıra geldi Aslı Berat'a. Klon büyülü iskeletli bir saldırı görüyoruz Aslı Berat'tan. Ejder, balon kombinasyonu, bir de ejder binici var. Barbar Kral gönderildi. Bir adet süper duvar kırıcı atıldı. Şurada bir boşluk mu var? Nasıl o kadar koştu? Aynen, şu arada bir boşluk varmış. O yüzden süper duvar kırıcı burayı görmedi. Aşağıdan duvarı kırdı. Barbar Kral giriyor. Oradan iskelet büyüsünü attı arkadaşlar. Kartal topunun orada hem Barbar Kral hem de kraliçenin hasarını iyice azaltıyor. Savunmaları mahvediyor Barbar Kral. Üst taraftan da ejderler, balonlar ve ejder biniciler savaşa dahil edildi. Koruyucumuz var. Bir adet zeplinimiz geliyor. Koruyucu özelliği basıldı. Güzel bir giriş sağlandı. Klan Kalesi'ndeki tazı buradan geldi kahramanlara. Orada kraliçeyi bayağı bir oyalayacak. Ama zehir büyüsü mevcut. Şimdi Zeppelin belediye ulaşacak mı? Galiba ulaşacak gibi duruyor. Klon büyülerini patlattı. Bir tane öfke yapıştırdı. Klon büyüsünden balonların çoğalmasını izledik. Daha sonrasında da öldüler. Klon büyüsünden istediği verimi alamadığını düşünüyorum açıkçası ben. Ama şu an güzel gidiyor. Kötü değil. Arka tarafta Kaya Saçar X'yi hava savunması var. Bayağı da bir askeri var. Bir kısmı belediyenin zehrine tutuldu. Üst tarafta kraliçe hala hayatta. Ejder binici de oraya desteğe geldi. Kraliyetin özelliği var. Bir adet dondurma büyüsü mevcut. Evet, kraliyetin özellik atıldı. Orada bir dondurma yapıştırdı. X yayı iniyor. Kaya Saçar'da inecek gibi bir görüntü var arkadaşlar. Şu an baktığım kadarıyla savaşı kazandı gibi duruyor Aslı Berat. Benim kendi fikrim. Ejderler, elektrolar çok fazla çünkü. Şu tarafı da komple alırsa temizlik olur. Bir tane okçuyu da klan kalesine bıraktı. Ama klan kalesini bir tane okçunun tek başına indirmesi imkansız diyebiliriz arkadaşlar. Evet, orada zaten zıp zıpa denk geldi. Bir tane ejderi de altın deposunda, oradan kara iksir deposuna gidiyor. Üst taraftan ordu devam ediyor. 3 yıldız geldi galiba. Yani bu kadar asker bir tane çoklu cehennem kulesini eşek değilse alır diye düşünüyorum. Kendi fikrim bu yönde.
Evet, şöyle bir yaklaşalım. Bu arada klanımız sizlere hediye edeceğimiz 20 seviyelik klan. 30.000 abone olduğumuzdaki vereceğimiz klan. Asgabat klanı arkadaşlar. Aslı Berat'ı tebrik ediyoruz. 3 yıldızı attı ve Psiko Drift'i elemiş oldu. Finalin ismi Muhammed vs Aslı Berat oluyor. Aslı Berat'tan bir adet tazı balon saldırısı geliyor arkadaşlar. Bakalım ne taraftan saldırı olacak. Şimdi bakalım da bakalım, bakalım da bakalım. Evet, tazı geldi. Zeppelin gönderildi. Şimdi Zeppelin nerede inecek? Kafalardaki soru işaretimiz budur. Belediyeye kadar gitmez galiba. Evet, güzel bir nokta. Çoklu cehennem, tekli cehennem, X'yi, kartal topu, her şey var. İstediği muhteşem bir noktaya ilettiğini düşünüyorum. Çoklu cehennemi alabilecekler mi? Büyücüler aşağıya kaydı. Üst taraftaki büyücüyü es geçtiler. Şimdi görünmezliğin içine girdiler. Bak, iki tanesi aşağıya kaydı. Tam var ya numaratör bunlar ama köyün %16'sı alındı. Barbar Kral savaşa dahil ediliyor. Bebek ejder alt taraftaki kesimi temizliyor arkadaşlar. Şimdi tazıyla oyalanan bir büyücü var. Aslında kahramanlara çekmek istemişti. Şu an şöyle bir sıkıntı var. Bakın tazı burada kraliçeyi oyalayacak. Buradaki savunmalarda kahramanları mahvedecek. Kraliyeti de gönderdi. Şöyle en köşeye çekip temizlemesi daha sağlıklı olurdu. Şurada temizlemesi. Çünkü burada hem klan kalesiyle vakit kaybediyor. Üstüne üstlük savunmalardan çok büyük hasar yiyor. Barbar Kral'ın özellik kullanıldı. Barbar Kral güzel ilerliyor. Kraliyet ve kraliçe devam ke. Belediye alabilecek mi kraliçe? Onu düşünüyorum. Barbar Kral 1,5 saattir hayatta lan. <laughs> Vallahi 1,5 saattir ayakta. Kraliçe kaya saçarı indiriyor. Özellikle birlikte X yayını alıp belediyeyi alırsa abi köyün yarısı gitti zaten. Kraliçe oradan belediyeyi alacak galiba. Bastı özelliği. Belediye indi abi. Oradan kaçarı yok. Tazı balon saldırısı da başladı. Şimdi rakip kraliyet şampiyonu, burada Muhammed'in kraliyet şampiyonu tazıların köpeciklerini indiriyor. Tazı balon için muhteşem bir koridor oluşturuldu. İki tane dondurma, bir tane de hız büyüsü var. Süre her türlü yeter abi. Bir tane dondurmayı attı. Daha koruyucu özelliği var. 3 yıldızı bence yazalım derim. Koruyucunun özelliği basıldı. Evet, hız büyüsünü bekliyorum ama arkada kraliçe varmış. Hız büyüsü kullanılmış. 3 sıkıntılı. Bakacağız şurada XY'yi alınırken kraliçenin kafasına bomba atılır mı?
Baykuş sıkıyor şu an. Evet. Baykuş sıkıyor da doğru düzgün hasar veremiyor. Koruyucu öldü. Evet. Bir tane kraliçenin köyü savunmasını şu an izliyoruz. Dayanabilecek mi tek başına? Buna bakıyoruz. Balonlar indirdi galiba. İndirdi. Aynen öyle. Süre yetecek mi bakalım. Son 21 saniye. Minyonlarla birlikte balonlar temizliğini devam ettiriyor arkadaşlar. Dalkavuklar temizledi. 3 yıldız geliyor. Aynen. Şu an Muhammed'in birinci olmak için üçlemekten başka şansı yok. Aa, daha ne kalmış? Heh, tamam, şimdi geldi 3 yıldız. Aşağıya doğru geldiler. Burada galiba Muhammed de 3 yıldız atarsa yani en hızlı hangisi üçlemiş ona bakacağız. Ama Muhammed'den 3 yıldız gelmezse her türlü Aslı Berat savaşı kazanmış oluyor. Geçelim Muhammed'in savaşına. Muhammed'den süper atıcı saldırısı geliyor arkadaşlar. Tahminimce köyün en ters noktasından saldırır. Bir adet koruyucu yürüyüşü gerçekleştiriyor. Yani şunu söyleyebilirim. Süre açısından 3 alır mı bilmiyorum ama 3 alırsa bu ordu hani 30 saniye kala falan üçleyebilir. Ama çok hızlı üçlemek istiyorsanız kullanacağınız ordu belli abi. Süper ejder ya da ejder yarasa. Tabi düzeninde çok fazla önemi var. Üst taraftan Pekka atıldı. Bebek ejderle birlikte temizlik yapıyor. Alt tarafta bir koruyucu yürüyüşü devam ediyor arkadaşlar. Şimdi koruyucu dış tarafa kayarsa yine önceki saldırıdaki problem olabilir. Koruyucu satabilir. Allah'tan içeri doğru yöneldi. Şu taraf tam temizlenmedi. Ordu bu tarafa kayabilir. Buradan bir kraliyet şampiyonluğu atması çok daha faydalı olacaktır. Bakalım neler olacak. İzlemeye devam. Tomruğu gönderdi. Zıplatmayı attı. Tam bir koruyucu özelliğinin basılacağı bir nokta. Tüm askerler içerisindeyken bakalım basmadı. Şimdi bastı. Güzel bir noktada yine bastı. Açıkçası ben Tomruğu yanlış buluyorum. Çünkü iki tane zıplatma büyüsü varken Tomruk alınmaz. Ya da zıplatma almayacaksın, Tomruk alacaksın. Neyse, devam ediyoruz. Askerler güzel ilerliyor. Şifacılar devam. Tomruk da ilerliyor. Süper atıcılar belediyeye kadar geldi. Tomruk hasar bırakıyor. Ama şuradaki süper atıcılar son anda şifacıların gelmesiyle birlikte hayatta kaldı abi. Kraliyet şampiyonu arkadan gönderildi. Neler olacak inanın ben de bilmiyorum ama 3 yıldız açısından birazcık zor gibi duruyor. Süper atıcılar orada zehirle birlikte eridi. Şifacılar da hava savunmasıyla birlikte kayboldu. Sadece sol tarafta kraliyet var. Sağ taraftan kraliçe ilerliyor. Bir tane kelle avcısı bulunuyor. Evet, bu mücadeleyi kazanan Aslı Berat oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü hem kraliyet şampiyonu hem de kraliçe özellik olmadan kalan savunmaları indiremez. Bir kere şurada hayvan gibi barbar kral var, görüyorsunuz. Golem kral. Yani ona bile cüsseleri yetmez, öyle söyleyeyim.
50 TL'lik kodu kazanan kişi Aslı Berat oluyor. Katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum. 16 oyuncumuz katıldı. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ve tebrik ediyorum arkadaşlar. Ayrı olarak Aslı Berat'ı da tebrik ediyorum. Evet, bir videomuzun daha yavaştan sonuna geliyoruz. %79'la Muhammed de savaşını tamamlamış oldu arkadaşlar. Kendisini de kutluyoruz. O da ikinci oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.